Light the shit up.
Gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine.
Ben kötü oynuyorum, ben söyleyeyim.
Bundan bir bok olmaz.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Zaten ben de kötü oynuyorum. Mikael de kötü oynuyor.
Şu manzaraya baksana ya. Bu nasıl olacak ya?
Evet, Mikael öküz gibi olmuş. Ulan Mikael öküz gibi olmuş derken, yalan söylerken bile üzülüyorum. Tam bir kürdansın ha.
Onu tokat manyağı yaparım bak. Onun gözünün suyunu burnunun sümüğüne karıştırırım bak. Tamam güzel kardeşim.
Mikael'e sıkıyormuş. Kanka vurma, bırak öldürsün ya.
Ulan sende hiç utanma yok mu? Vasiyet yazacağım. Altı tane karı aynı anda dövsünler. Ulan ne güzel olur karıdan dayak yemek be.
Herkes birbirinin kötülüğünü istiyor. Bu nasıl takım abi?
İşaret fişeği buldum.
Ya aşkım saçmalama, ben senin kötülüğünü istemiyorum.
Adam.
Allah. Atayım mı?
Mikael zaten sadece Taner'e değil.
At, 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 at.
Evet.
At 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 at.
Bak kabul ediyor.
Sevgilim çünkü ne yapayım?
Nasıl bir cinsin lan sen?
Aha,
Ben
Reis adamlar var.
adamlar
Adamlar var lan harbiden.
Ay aşkım beni bekle, beni bekle. Pus pus pus.
Beni tahrik etme.
Reiso burada kalak bence, adamlar bizim bir şeye gelecek sonuçta. Buradan keseriz yani.
Doğru. Nasıl bu kadar akıllı olabiliyorsun çapkın?
Ya seni gidi hınzır köpek. Sorma.
Kanka biliyor musun? <laughs> Mikael Taner aşkım diyor, Taner hiç yabancılamıyor. Efendim diyor.
Vallahi tam gay.
Aşkım adamla fişek alacaktı. Bir
Çatıya düşüyor. Alamayacağım.
Ya senin anama attığım fişek de fişek olsun.
Aşkım fişeği alamıyor. Fişeği
Kanka çalayım mı?
Kanka önce ben çalsam.
Adam, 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 adam.
Tamam hadi sen çal.
Lan adamı bırak, fişek fişek.
Ay, ciddi misin?
Ulan Mikael fişek için geliyor.
Durun, durun.
Ben hayatımda bu kadar şey görmedim.
Kızlar durun.
Dur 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 bekle dur dur dur.
Çok
Lan babaları Cemşit'e durun.
Ya Groza var zaten, al ya.
Ana.
Oğlum ben U M P ile geziyorum ya.
Sana.
Eşim babana selam.
Aleyküm selam ya. Duvarın duvarın arkasındalar. Önümdeki duvarın arkasında iki kişi var.
Geliyorum sana.
Tam karşıya geçerseler alacağım. Bekle gördüm.
Ulan ben niye adam görmüyorum? Var o sanırım.
Aa.
Aha gördüm. Allah kaç kaç.
Baydım seni, bayanı baydım. Ben
Öleceğim, öleceğim.
Bana ne lan, bana ne?
buradayım.
Betty gelsene oğlum.
Şurada iki kişi var.
Lan.
Heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok.
Reco sana ölüm getirdim. Ölüm.
La vurma la vurma la. Ben
Nefesimi tuttum. Bu ne oğlum, gök mü delindi?
İzle ya, seni bekliyorum.
Bu ne oğlum böyle?
Ulan gök delindi.
Reiso.
Efendim?
Aşkım hadi gel bekleyeyim.
Adam, adam var, adam var.
Aa! Reiso beni gondiklediler. Hem de totişimden koş.
Edepsiz şerefsizler.
Bir tane.
Oha bunlar ne?
Aa, karşımızda Reiso, karşımızda.
Lan
Vurma vurma.
Oo ne gondikledi lan o.
Reiso.
Bu adam sağlam çıktı amına kaç.
Topuklasak mı ne yapsak?
Delikanlı adam devam eder.
Bana adam diyemezsiniz.
E, ne diyeceğim?
Onu satayım adam burada.
Adam nerede?
Bir baygın bir baygın.
Ama
Bir baygın.
Bittiler, bit.
buradaki adamları baydınız mı?
Oradakiler çok öldü be.
Onlar bitti.
Oo paşam günaydın.
Baygın. Devam.
Bir tane de ben bayılttım.
Helal. Reiso hadi.
Bindim bindim.
İçeriye bin abi. Geç çabuk.
Alan geliyor, alana doğru git yalnız. Alanda değiliz.
İnşallah tepeye almamışlar.
Aa, orada aman aman bas bas bas.
Adam kulübede.
Bir gariplik var. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sana ehliyet verenin Allah belasını versin.
Araba kullanmaktır ya.
Anasını Oo bana çok güzel sıktı.
Oy.
Gatka.
Oy.
Ama
Balkonlu Gatka balkonlu. Onun orbadını bekle.
Gel, gel.
Bekle sesleyeyim şurayı bir.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tut tut ölüyorum tut ölüyorum tut.
Oğlum pingim var.
Bunların tarlalarında patlıcandan, acurdan başka sebze meyve nasip eyleme ya Resulallah.
Ne? Tövbe.
Evet.
A V M mermilerini almak için beni orada
Eşeden hayır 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 asla asla.
Lan herkes sen mi lan Mikail?
Lan herkes babam mı lan Eyşan?
Bak hasta ruh kardeşim, bak ben sana bir şey söyledim. Hayatım boyunca ben buradaki hiçbir kimsenin anasını avradına küfür etmedim. Selam verdiğimiz. Bana niye küfür ediyorsun sen? Hayır, bana niye küfür ediyorsun sen? Hani bunu nasıl açıklamak?
Bir dakika, bunu avlamadan bir yere gidemeyiz. Bas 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 arka.
Bak.
Arkadaki evlere de basamayız.
Adam be.
Gel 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 gel.
Temizlerim birazdan anne.
Zaten.
Oha.
Maşallah.
Bir dakika.
Kanka.
Abi yemin ederim önce ben
Abi.
Abi.
sıktım. Bu pingin Allah belasını versin. Yemin ediyorum önce ben sıktım sana.
Hayır.
Ya ya o telefonun anasını
Küfür yok beyler, küfür yok.
Bir erkek gibi militariye atlayıp militariyi temizliyoruz.
Yapacağın yere tüküreyim senin cidden yani. Anam adam yumrukladı beni.
Reis adam burada.
Reis o ya.
Ya ama bak şu an önümde adam var. Bir dakika, şu her tarafımda adam var.
Reiso ben de öldüm.
Az daha...
Erkek gibi militariyi atlayıp militariyi temizliyoruz. Atla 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 atla. Reiso atla.
İnsülinlerinizi hazırlayın, şekerinizi düşürmeye geliyorum.
Nereye gidiyorsun gerizekalı?
Kanka öldük.
Eksiliyor dostlar.
İnsülinlerinizi hazırlayın, şekerinizi düşürmeye geliyorum.
Aşeriyorum resmen çiğ köfteyi.
Yok ya.
Aşeriyorum resmen. Allah.
Ne demişler? Ye ekşi doğur Ayşe. Hü hü hü.
Sapık mısın? Cinsi sapık mısın?
Ya ne alakası var onun bunda ya? Ne alakası var ya?
Evet.
Bunu sonra konuşalım.
Boş ver, köpeklerle köpek olma aşkım gel. Gel. Benim filo köpeğim gel.
O yüzden seninle muhabbete girmiyor.
Hayda.
Oy.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Reis yapacak bir şey yok. Allah'ın bildiğini kuldan saklamıyor. Devam.
otuz yedi senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam.
Aha burada dört tane adam var. Allah'ım.
Geldi.
Neredesin gel.
Eşhedü en la ilahe illallah. Sayın arkadaşlar dedi, hakkınızı helal edin.
Nerede Reiso nerede?
Nerede var dört tane adam? İdil gel gel öldüreceğiz gel gel.
Kanka tabancayla var.
Bir gariplik var.
Raşla Reiso raşla.
Kanka gel D B S vereyim.
Reiso raş.
Adamın kafasına fırlatır.
Aa gördüm.
Oğlum o adam değil ki.
Oğlum kör müsün?
Oğlum siz bunlar adam mı diyorsunuz? Bunlar adam değil. Abi, abi kimlerle oynuyoruz?
Neyle?
Kız roket atara adam dedi ya.
Aha bak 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 bak. Bak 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 bak. Onu e,
Neye bakıyoruz ben onu da anlamam ki, bir şeye bak diye ama.
Ya bak bir tane sıktım, bak bir tane sıktım, yemin ederim sıktım. Kör değilim ama kaçtım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Geri zekalı. Ay,
Baban. Beni tekerlek yakayım.
Reis ya aslanım. Biz fakir geldi, fakir gidiyor.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello motherfucker.
Benimkisi daha beter.
Bakın bunu da çalacağım.
Sana hiçbir şey demiyorum, Allah'ından bul.
Ya adamları nereden buluyorsunuz?
Kör müsün?
Tamam.
Kör müsün?
Evet. Evet, bunu sonunda kabul edeceğim. Evet, nerede bu adamlar?
Reis otobüs mü bekliyorsun burada?
Bak.
Hayırdır? Durak değil bura.
Bin aşkım.
Devam et koç.
Gidelim.
Kanka üstüne sür, üstüne sür.
Aa, bunların drop'u varmış kanka.
Oha oha.
Emuğa kodumun çek çekli hırsızı.
Şimdi aldılar hepsini zaten.
Reiso birini, birini verse, birini verseydin Reiso birini.
Arabama binin.
Reiso.
Allah versin. Allah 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 versin kardeşim. Hadi.
Birbirinin cebindeki enerji içeceğini nasıl çalsam diye düşündüm.
Dur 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 dur. Pış, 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 pış. Geri al, geri al, geri al, geri al. Hop hop hop. Geri al, geri al, geri al.
Ne oluyor lan?
Ne?
Ver geri, ver ve geri, ver, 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 ver abicim, ver, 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 ver.
Ver abi.
Azıcık daha ver, birazcık daha. Dur, stop, stop, buş, buş, dur, dur, dur lan.
Ver be. Dur.
Oğlum o kiti nerede, o kiti nasıl gördün?
Ne alacağım?
O kiti nasıl gördün?
Oluyor.
Böyle sanki biri kolumu uzatıyormuş
Tövbe yarabbim.
Adam var.
gibi. Ve sonra bir döndüm kimse yok.
Adam var burada. Burada adam var.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Lan sağ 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 sağ.
Aa benim canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor.
Sağ oğlum burada.
Hmm. Amına koyayım mermim bitti ya.
Lan burada.
Lan arkada sıktı lan bana.
Helal lan helal lan.
O bayılttım.
İdil lan.
Bayılttım.
Beni beni kaldırır mısın?
İdil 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 tut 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 İdil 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 İdil.
Beni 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 beni. Beyza
Aa, İdil
Neredesin,
Beyza
Tam tut onu.
nerede?
neredesin, neredesin?
buradayım Beyza buradayım.
Buradayım
Dur,
Beyza buradayım Beyza
buradayım
dur, ne?
buradayım.
buradayım buradayım. Lan nereye gitti?
Beyza buradayım. Beyza buradayım Beyza buradayım Beyza.
Sakin ol.
Aferin sakin ol.
Tamam.
Beyza hala orada.
O köpeği bitirelim onları.
Abi tutamıyorum. Hareket etme, tutamıyorum.
Tamam tamam merak etme.
Abi adam dibimize girmiş, kimse fark etmiyor.
Bak nereye gidiyor.
Harbiden ha. Reiso bütün nefretini kustu adama. Araba.
Araç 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 araç.
Ara.
Patlamadı lan araba.
Oyna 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 aşağı doğru oyna.
Aynen aynen oyna oyna canları az.
Eyşan'ın yanına doğru oyna.
Ananı ya
Arka.
Arka mı geldi yine ya?
Reisu arka arka.
Abi lütfen öldür.
Tamam.
Of, öldüm ya.
Aa, hayır.
Reiso evlere gel. Reiso evlere gel. Reiso evlere gel.
Ay ay.
Reiso arkamızda var. Çıkma çıkma tepeye.
Tamam.
Beyza evin içine gir Beyza. Aha.
Amına koyayım ya.
Eksiliyor dostlar.
Gel bana gelebilecek misin?
Yeter lan yeter! Yeter!
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.